Şuayb aleyhisselam, Medyen ve Eyke ahalisine gönderilen peygamberdir. İbrahim aleyhisselam veya Salih aleyhisselamın neslindendir. Soyu anne tarafından Lut aleyhisselamın kızına ulaştığı ve Eyyub aleyhisselamla teyze oğulları oldukları rivayet edilmiştir. Musa aleyhisselamın kayınpederidir. Kavmine güzel söz söylemesi, tatlı ve tesirli hitap etmesi sebebiyle kendisine Hatibül Enbiya, peygamberlerin hatibi denildi. İnsanlara İbrahim aleyhisselama bildirilen dinin emir ve yasaklarını tebliğ etti. Arabistan Yarımadası'nın kuzeybatısında, Hicaz'la Filistin arasında, Kızıldeniz sahilinde yer alan Akabe Körfezi'nde Humus Vadisi'ne kadar uzanan Medyen bölgesinde doğup büyüyen Şuayb aleyhisselam, o kavmin asil bir ailesine mensuptu. Gençliği dedelerinden Medyen adlı bir şahsın etrafında toplandıkları için bu adla anılan Medyen halkı arasında geçen Şuayb aleyhisselam, azgın ve sapık kavmin kötülüklerinden uzak yaşar, babasından kalan koyunlarıyla meşgul olur ve çok namaz kılardı. Medyenliler atalarının doğru yolundan ayrılmışlar ve kötü yollara sapmışlardı. Allahu Teala'ya iman ve ibadet etmeyi bırakmışlar, kendi elleriyle yaptıkları putlara ve heykellere tapıyorlardı. Medyen ticaret kervanlarının gelip geçtiği yollar üzerinde olduğundan ticarete uğraşıyorlardı. Yaptıkları alışverişte muhakkak hile yapıyorlardı. Yiyecek maddelerini alıp stok yapıyorlar, pahalanınca fahiş fiyatla satıyorlardı. Ölçü ve tartı için iki değişik ölçek kullanıyorlar, alırken büyük ölçekle alıyorlar, satarken küçük ölçekle veriyorlardı. İnsanların yollarını kesiyorlar, onların mallarına zorla el koyuyorlardı. Yol üstünde durup bilhassa yabancı ve gariplerin mallarını çeşitli hilelere başvurarak ellerinden alıyorlardı. Ayrıca sahip oldukları pek çok nimetin şükrünü yapmayıp nankörlük ediyorlardı. Allahu Teala onlara doğru yola davet etmek için Şuayb Aleyhisselam'ı peygamber olarak gönderdi. Şuayb Aleyhisselam onlara nasihatlerde bulunup Allahu Teala'ya şirk koşmamalarını ve yalnızca ona ibadet etmelerini, alışverişte ölçü ve tartıda haksızlık ve hile yapmamalarını, yeryüzünde bozgunculuk yapmamalarını söyledi. Kötülüklere devam ettikleri takdirde azaba uğrayacaklarını, vazgeçtikleri takdirde mükafata kavuşacaklarını söyledi. Fakat azgın Medyen kavmi Şuayb Aleyhisselam'ın sözlerini dinlemeyip ona karşı çıktılar, ona inananları tehdit ettiler. Şuayb Aleyhisselam bütün sıkıntı, eziyet ve horlamalara rağmen Medyenlileri doğru yola davete devam etti. İbret olarak isyanları sebebiyle helak edilen Nuh Aleyhisselam'ın gönderdiği kavmin, Hud kavminin, Lut kavminin başına gelen azapları ve helak olmalarını anlattı. İnkardan vazgeçip iman etmelerini, marifet dilemelerini, aksi takdirde kendilerinde isyan edip helak olan kavimler gibi azaba düşeceklerini ve helak olacaklarını açık bir lisanla anlattı. Onun peygamberliği Şam'a kadar duyulmuştu. Pek çok kimse gelerek Şuayb Aleyhisselam'a iman etmekle şereflendiler. Fakat Medyenliler yolda durup Şuayb Aleyhisselam'a gelenlere mani olmaya çalıştılar. Şuayb Aleyhisselam'ı ve ona inananlar kendi sapık dinlerine dönmedikleri takdirde yurtlarından çıkaracaklarını söyleyip tehdit ettiler. Şuayb Aleyhisselam azgın Medyen halkının bütün nasihatlerine rağmen imana gelmelerinden ümit kesince onları Allahu Teala'ya havale etti. Şuayb Aleyhisselam Allahu Teala'ya, "Ya Rabbi, bizimle kavmimiz arasında hak ile hüküm ver. Sen hükmedicilerin hayırlısısın" diye dua etti.
Azgınlıklarına ve inananlara karşı düşmanlıklarına devam eden Medyen halkı üzerine Allahu Teala azap gönderdi. Cebrail aleyhisselamın bir sayhası ve bir zelzele onların hepsini helak etti. Hepsi yok oldular. Sanki onlar o beldede yaşamamışlardı. Şuayb aleyhisselam ve ona inananlar kurtulup Medyen'e yakın yerde yeşillik, ağaçlık ve bolluk içinde bir şehir olan Eyke'ye giderek oradaki insanlara doğru yolu göstermekle vazifelendirildi. Medyen halkının bütün hususiyetlerini taşıyan Eyke halkı parayı tartıyla alırlar, kenarlarından kırptıktan sonra taneyle verirlerdi. Alışverişlerinde karşı taraftakine muhakkak zarar verirler ve onu aldatırlardı. Alırken ucuz ve fazla fazla alırlar, satarken pahalı ve eksik verirlerdi. Yolcuları soyarlar, putlara taparlardı. Şuayb Aleyhisselam'a inanmak için gelenleri vazgeçirmek için çalışırlar, Şuayb Aleyhisselam'a yalancı derlerdi. İstekleri olmazsa tehditte bulunup eziyet ederlerdi. Şuayb Aleyhisselam Eyke halkını Allahu Teala'ya imanla ibadet etmeye, azgınlık ve taşkınlıklarından vazgeçmeye davet etti. Eyke halkı Şuayb Aleyhisselam'dan mucize istediler. Şuayb Aleyhisselam çevredeki putlara hitap edip Rabbiniz kimdir? Ben kimim? Söyleyin dedi. Taş ve ağaçtan yapılmış cansız birer varlık olan putlar dile gelip Rabbimiz ve yaratıcımız Allahu Teala'dır. Ya Şuayb, sen ise Allahu Teala'nın peygamberisin dediler ve kaidelerinden yere düşüp paramparça oldular. Bu mucize karşısında bazı kimseler imana geldi. İnanmayanlar da azgınlıklarını daha da artırdılar. Şuayb Aleyhisselam son defa ikaz edip puta tapmaktan vazgeçmelerini, Allah'a iman etmelerini, ölçü ve tartı adaletli olmalarını ve her türlü zulümden vazgeçip kurtulmalarını söylediyse de inkar edip inanmadılar. Alay ettiler, yalancısın, sihirbazsın, büyülenmişsin dediler. İman etmeyeceklerini açıkça söyleyip eğer sen doğru sözlüysen bize gökten azap indir dediler. Şuayb Aleyhisselam bu azgın kavmi Allahu Teala'ya havale etti. Allahu Teala onlar isyanları sebebiyle şiddetli bir azap göndererek hepsini helak etti. Önce ortalığı kasıp kavuran şiddetli bir sıcaklığa tutuldular. Sular fokur fokur kaynadı. Susuzluktan kıvranıyorlar, sıcak sular içtikçe içleri yanıyordu. Çaresizlikten gölge ve içecek su arıyorlar, bir taraftan bir tarafa koşuyorlardı. Bu hal yedi gün devam etti. Sekizinci gün ufukta koyu gölgeli siyah bir bulut çıkıp yükseldi. Bunu gören Eykeliler serinlemek için koşup hepsi bulutun altında toplandılar. Onlar bulutun altında toplanır toplanmaz buluttan üzerlerine şiddetli bir ateş yağmaya başladı ve hepsi ateş altında helak olup gittiler. Eykelilerin helak edildiği bugün Kur'an-ı Kerim'de gölge günü olarak bildirilmekte ve mealen şöyle buyurulmaktadır. O gölge gününün azabı onları yakalayıverdi. Gerçekten o azap büyük bir günah azabıydı. Şuara suresi yüz seksen dokuz. Şuayb aleyhisselam Eyke ahalisinin helak olmasından sonra inananlarla birlikte Medyen'e gidip yerleşti. İnananlardan birinin kızıyla evlendi. İki kızı oldu. Kızlar büyüdü, kendisi iyice yaşlandı. Allah korkusundan çok gözyaşı döktü. Gözleri zayıfladı, vücudu kuvvetten düştü. Bu sırada Mısır'dan çıkıp Medyen'e gelen Musa aleyhisselam, kuyu başında koyunlarını sulamak için bekleyen Şuayb aleyhisselamın kızlarına yardım ederek koyunlarını suladı. Şuayb aleyhisselam ücret vermek için onu evine davet etti. Onu emin, güvenilir bir kimse olarak görüp koyunlarına çoban tuttu. Sekiz sene koyunlarını gütmesi şartıyla kızlarından birini ona nikahladı.
Musa aleyhisselam orada on sene kaldı. Çocukları oldu. Daha sonra Mısır'a göç etti. Sıhhati düzelip gözleri açılan Şuayb aleyhisselam her sene Medyen'den Mısır'a giderek kızı ve damadını ziyaret etti. Bir müddet sonra Mekke-i Mükerreme'ye gidip yerleşti. Daha sonra da orada vefat etti. Vefatında üç yüz yaşında olduğu rivayet edilmiştir. Şuayb aleyhisselam çok namaz kılardı. Tevrat'ta ismi Mikail olarak bildirilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Araf, Şuara, Hud ve Ankebut surelerinde Şuayb aleyhisselam, Medyen ve Eyke kavimleri hakkında ayet-i kerimeler mevcuttur. Şuayb aleyhisselamın altı çeşit mucizesi vardır. bir. Hazreti Şuayb'ın duası bereketiyle koyunlardan doğmuş siyah kuzuların hepsi beyaz olmuştur. iki. Hazreti Şuayb'ın duası bereketiyle taşlar toprak olmuştu. Şöyle ki Medyen kasabası dağlık taşlık bir yer olduğundan Hak peygamber iseniz dua ediniz, şu dağlar, taşlar kalkıp yerimiz geniş olsun diye teklif etmişlerdi. Şuayb aleyhisselam dua edince Cenab-ı Hak dualarını kabul edip elini o dağ ve taşlar üzerine koy diye emreyledi. Elini koyunca hepsi toprak oluverdi. üç. Şuayb aleyhisselamın duası bereketiyle Medyen'de bazı taşlar koyun olmuştur. Şöyle ki kendilerinin hiç koyunu olmadığı için kavmi bizim koyunlarımızı elimizden almak için Şuayb buraya gelmiştir diye söz etmişlerdi. Hazreti Şuayb bunu işitince çok üzülüp kendisinin de koyunu olması için Cenab-ı Hakk'a dua eyledi. Cenab-ı Hak duasını kabul edip orada bulunan taşlara eliyle işaret etmesini emreyledi. Hazreti Şuayb işaret ettiği anda o taşlar koyun oluverdi. Bu suretle koyunları kavminin koyunundan birkaç misli fazla oldu. O koyunları sekiz yahut on sene Hazreti Musa'ya güttürüp kızını da ona verdiği meşhurdur. dört. Hazreti Şuayb bir yerin taşları etrafında dönünce o taşlar hemen bakır olup ahali bununla pek zengin olmuştur. beş. Hazreti Şuayb'ın duası bereketiyle kum tepeleri yerinden kalkmıştır. altı. Hazreti Şuayb bir dağa çıkmak istediği zaman dağ adeta devenin oturup kalktığı gibi Şuayb aleyhisselam çıkıncaya kadar küçülür, çıktıktan sonra evvelki hali gibi büyük bir dağ olurdu.